Bugün sizlere nasıl takipçi hilesi yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Bu videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Eğer yapamazsanız bana kullanıcı adınızı atın. Ben size göndereceğim kesinlikle. Şimdi videomuza geçmeden önce abone olmanızı isterim. Bakın ben dün hesabımı açtım. Bakın kaç bin hesabım, kaç bin takipçi kendime yaptım. Dün akşam açtım bunu arkadaşlar. 1700 tane, 1707 tane takipçim var arkadaşlar. Bakın 100 tane daha geldi. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken ilk şey Google'a giriyoruz. Google'da ne yazıyoruz arkadaşlar? Make it yazıyoruz. Make it aynen böyle yazıyoruz. En üstte bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ona basıyoruz. Arkadaşlar bu bende olduğu için bu pembe şeye basalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada indir bir şey var, ona basıyorsunuz arkadaşlar, iniyor. Bende olduğu için ben iptale basacağım arkadaşlar. Ve tekrar buradan indikten sonra buradan çıkıyoruz. Dosyalarıma giriyoruz. İndirenlere giriyoruz. Bakın arkadaşlar işte burada. Basıyoruz buna. Yükleye basıyoruz. Burada bir 20 saniye bekliyoruz arkadaşlar. 20 saniye burada bekleyelim. 20-30 saniye bekleyelim. Tekrar olacak arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Bu videonun sonuna kadar izleyin. Eğer yapamazsanız zaten bana kullanıcı adınızı atın. Ben size tekrar takipçi atacağım arkadaşlar. Ben size kullanıcı adınızı atın. Ben size tekrar takipçi atacağım arkadaşlar. Ve yüklendiği aça basıyoruz arkadaşlar. Buraya basalım. Tekrar buraya geçiyoruz arkadaşlar. Bu uygulama Arapça olduğu için arkadaşlar biz buradan çıkalım. Google'a girelim. Google'a girelim. Bunu silelim arkadaşlar. Çeviri yazalım. Çeviri. Buraya ise Instagram yazacağız. Instagram. Instagram yazacağız. Kopyalaya basıyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde de yazının üstüne basıyoruz arkadaşlar. İki şey çıkıyor burada. En sağa basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra tekrar buraya basıyoruz arkadaşlar. Bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Bu sayfa uygulamamızı arıyoruz. Bakın arkadaşlar. İşte uygulamamız burada.
Burada basıyoruz. İnmesini bekliyoruz. Tekrar böyle bir şey çıkıyor. Ayarlara basıyoruz. Kaynağa izin ver. Geri geliyoruz. Yükleye basıyoruz. Aça basıyoruz. Arkadaşlar burada Instagram hesabımıza gireceğiz. Login'e basıyoruz. Hata verdi arkadaşlar. Tekrar girelim. Şifremizi bulacağız tekrar arkadaşlar. Burada bir harf veriyor arkadaşlar. Büyük harflerle hepsini yazıyoruz. M8 I M W. Buraya basıyoruz. İşte arkadaşlar bakın 30 tane elmasım var. Bunlar takipçi için bu elmaslar. Bunlar da beğeni ve yorum içindir arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Tekrar buraya. Takipçi katmak için otomatik. İkisini beraber katmak için buraya hepsini çalıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 31 85 32 86. Bunu böyle bırakıyoruz arkadaşlar birkaç saate. Videoma abone olmayı unutmayın. Bu kastıktan sonra arkadaşlar buraya basıyoruz. Mesela 200 tane falan kastınız arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. 100 tane kastı. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Göndere basıyorsunuz. Gidiyor. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.